Günaydın arkadaşlar. Bugün 27 Mayıs Cumartesi sabahı. Yine kefal avına geldim. Çok güzel bir deniz var. Hava güneşli. Kefaller suyun üzerinde. Şu şekilde şuralarda, şu gösterdiğim bölgede mevcut. Birazdan merayı yemleyeceğiz. Ava başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah güzel bir av olur. İyi seyirler. Arkadaşlar geçenki avda gösterdiğim gibi ekmeği takacağım şimdi yine tekrar. Deniz çok güzel, tam kefal yapacak o ortam var. Biraz merayı yemledim. Bayağı kaynatıyorlar kefaller. Bakalım şimdi atacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Arkadaşlar kefal avında ekmeği takarken ekmeği sıkmayın, hamur olmasın. Ekmeğin içindeki beyaz hamur olan kısım hafif yumuşak kalması lazım. Şu şekilde takıyoruz. Evet. Olay bu. Şimdi ilk atış, ilk şans diyoruz. Hadi bakalım. Hayvanlar çok uzakta değil. Kıyıya yakınlar. Atalım ve deneyelim şansımızı bakalım. Hemen takımın arkasındalar. Hadi tonton. Hadi oğlum. Hadi.
Kocaman bir kefal zıpladı az önce. Evet, aldım arkadaşlar. Bıraktı. Bıraktı mı? Bakalım. Tüh. Bıraktı arkadaşlar. Çekerken bıraktı. Sağlık olsun. Mücadeleye devam. Arkadaşlar bir tane aldım. Geliyor. Bakalım ne aldık. Hadi gel tonton. Gel oğlum. Çok güzel bir balık aldık. Rengarenk. Gelincik balığı diyorlar arkadaşlar buna. Kefallerin arasında senin ne işin var ya? Ha? Çok güzel bir hayvan arkadaşlar gerçekten. Rengi harika bir rengi var. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir hayvan. Her renk var. Sarı, kırmızı, yeşil, siyah. Evet, salalım. Gönderdik. Arkadaşlar merhabaya kalabalık. Avlanan diğer arkadaşlar rast gelsin. Abilere, amcalara. Onlar da kefal atıyor ama sabah birkaç tane aldım. Kaçırdım onları. Çekerken bıraktı. Kıbrıs takımda avlanan var. Normalde şu takımda avlanan var ama herhangi bir hareketlilik yok şu an. Dün akşam Suat abi sargoz avlıyordu.
Onun yanına gittim ben de. Birkaç güzel sargoz aldı. Onların çekimini yaptım ben, video çekimini. Onlar da videonun devamında paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Güzel sargozlar aldık dün akşam. Ama şu an kefal yok. Sabah bayağı hareketlilik vardı. Deniz hafif kaynamaya başlayınca kesti kefal. Birazdan merayı değiştireceğim. Bakalım. Arkadaşlar bir şey aldım geliyor. Sokar gibi geliyor ama. Bakalım ne geliyor.
O ne kaya balığı mı?
Sokar. Sokar sokar. İri bir sokar aldım arkadaşlar. Bunun dikene dikkat edin yakalarsanız. Dikenleri çok tehlikeli. Bunun en iyisi bezle alalım. Bir dur oğlum, tamam, bir dur, bir dur, bir dur. Durursa evet. Bayağı iri bir sokar aldık. Şöyle. İğnesi hafif battı elime. İyi yutmuş. Evet arkadaşlar. Herkese rast gelsin.
Arkadaşlar takım topladım, avı bitirdim. Pek tadı yoktu sabah. Bir tane sokar aldım, bir tane gelincik barı aldım. Sokarı alıkoydum, gelinciyi geri saldım denize. Diğer avlanan arkadaşlar da gittiler. Onlar da bir tane kefal aldı. Bugün pek verimli bir av olmadı sabah suyunda. Öğleden sonra yemle avlanacağım. Kurtla. Canlı yakalarsam canlı atacağım. Deniz güzel. Kefal de var ama arkadaşlar. Pek nazlı da bugün hayvanlar. Oltanın sağından atlıyor, solundan atlıyor, üstünden atlıyor ama yok, bir türlü yakalayamadık. Kısmet bakalım, yarın sabah tekrar deneyeceğiz. Suat abi çok iyi bir balık çekiyor. Geldi. Sargoz. Güzel, güzel boy.
Evet.
Tabak, tabak.
Süper.
Suat abi boy alalım şöyle. Bilekten.
Evet baba.
Çok güzel bir hayvan. Rast gelsin Suat abi.
Sağ olasın.
Deniz tam sargoz denizi. Hafif dalgalı ve bulanık. Yengeç anlıyoruz arkadaşlar. Ben ota getirmedim. Suat abinin şu an yanında ona eşlik ediyorum. Güzel bir sargoz aldık. Poşetimize de atıyoruz sargozu. Hadi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar çok iyi bir şey bindirdik. Hadi Suat abi inşallah iyi bir şeydir. İnşallah çıkaracağız sudan. Hadi gel oğlum. Gel oğlum gel, maşallah maşallah. İşte sargoz bu. Sargoz bu arkadaşlar. Kallavi bir sargoz aldık. Suat abi bereketli olsun.
Eyvallah kardeşim.
10 numara 10 numara. Bir boy gösterelim Suat abi. Şöyle arkadaşlar.
Evet. Harbi tepsi. Rast gelsin abi.
Sağ ol baba. Lan kedi senden büyük lan çekil.
Suat abi bir tane daha aldı arkadaşlar. Nasıl Suat abi?
Ufak abi ufak.
Küçük mü? Evet, bu biraz küçük gibi arkadaşlar. Bunu salacağız.
Yürü git lan hadi lan. Yürü. Namussuz seni.
Arkadaşlar saat 3.30-4 civarı yemle alacağım. Biraz kurdumuz var. Şu makinayla, oltayla kurt atacağım. Şununla da yakalarsam canlı kaya balığı atacağım. Deniz biraz hareketli olsaydı iyi olurdu ama bakalım, kısmet. Şansımızı deneyeceğiz. Hadi bakalım, av başlasın. Arkadaşlar bir şey aldım. Geliyor, bakalım ne çekiyoruz. İnşallah poşet değildir.
Annem, annem beni de göster. Beni de göster.
Ne geliyor?
Gargur. Yok.
Başımızın belası gargur ama bayağı iri. Oğlum bir saniye Demir.
Ha babam. Ben onu çok seviyorum.
Arkadaşlar bunlar da küçük büyük hiç fark etmez. Aldınız mı direkt ister poşete koyun, ister yiyin, yiyebilirsiniz.
Yemezsiniz.
İstilacı gargur bu. Ama bayağı iyi boy yani, güzel.
İyi boy ama.
Bunları koyacağız.
Evet var. Bir tane kutu bulayım babam.
Rast gelsin.
Arkadaşlar bekliyoruz. Henüz bir şey alamadık. Sadece gargur aldık bir tane. Onun dışında bir şey yok.
Gagura bakalım. Gagus.
Deniz çok durgunlaştı.
Gagus. Gösterdim. Beni de gösterdim.
Burada da oğlum var. Demirciyim. El salla oğlum. Öpücük at. Bekliyoruz bakalım. Birazdan yer değiştireceğim. Hafiften yağmur yağıyor. Yağmur güneş karışınca şöyle bir gökkuşağımız çıktı. Çok güzel. Evet, bekliyoruz bakalım. Dur oğlum, şunu bir çıkarayım.
Ya bu yine çıkarmışsın baba.
Bir şey takıldı, bir şey takıldı ama arkadaşlar
Takıldı mı?
ağır geliyor. Sanki oğlum.
Takıldı mı?
Bakalım ne çekiyoruz Demir.
Gel. Büyük balığı alayım bari. Gel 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 gel. Kara balığı. Kara balığı baba.
Yok, kaya balığı değil oğlum.
Ne? Ya kara balığı işte. Gördün mü?
Yok.
Ya nasıl?
Tragonya oğlum bu, dur. Demir uzak dur.
Neden?
Arkadaşlar Tragonya çektik.
Ben de hemen çek baba. Ben de çek.
Yandan girdiği için bayağı zor geldi.
Ya babam beni de çek.
Oğlum seni de çekiyorum tabii ki. <laughs> Demir de heyecanlı arkadaşlar. Evet, bunu saracağız şimdi.
Evet. Küçük adam.
Hı hı. Hava devam arkadaşlar.
Babamın bu.
Bakalım var mı arkadaşlar bir şey. Ufak ufak sallıyor ama çekelim bakalım. İnşallah gargur değildir.
Bu neymiş bakalım. Yine gargur maalesef. Bugün gargurdan gidiyoruz arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Gargur böyle tuhaf bir ses çıkarıyor işte arkadaşlar. Evet, gargurdan devam bakalım. Arkadaşlar bir daha aldık herhalde. Yine gargur. Büyük ihtimal. Çekelim bakalım ne gelecek. Gargur sürüsüne denk geldik galiba. Hiç mırmır, çupra hiçbiri yok ya. Uzağa atıyorum ama acaba yakına mı atsam, ne yapsam? Evet. Yine gargur, yine gargur, yine gargur. Ama boylar iyi. İyi boylar. Kum kum. Evet evet. Bir gargur daha aldık arkadaşlar. Bir gargur daha. Gargurlar fırsat verirse <laughs> diğer balıklara inşallah. Şöyle göstereyim. Bu ses çıkartmıyor. Bu biraz sessiz. Hı. Hadi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar bir vuruş daha aldık. Bakalım. İnşallah bu gargur olmaz. Bıraktı herhalde.
Evet, bırakmış arkadaşlar. Yemler gitmiş ama. Üstünde galiba. Bakalım. Bu bayağı iri gibi arkadaşlar. Bayağı ya da ya yandan aldı iğneyi. Ya da iri bir şey, bakalım ne gelecek. İnşallah gargur değildir. İnşallah gargur değildir inşallah. 2-2 arkadaşlar gargurlar. Bugün maşallah 2-2 geliyor.
Güzel güzel bak.
Ceylan.
Annem hemen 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 hemen. Bu çok güzel. <laughs>
Oğlum gargurların sürüsüne denk geldik herhalde.
Ya.
2-2 geliyor.
İstersen buraya koy, buraya ben götürürüm.
Dur oğlum.
Kesinlikle koyamayız.
Getir çocuk, getir çocuklar.
Ben bir tutayım mı baba? Oo.
Dur oğlum.
Sineni bir tutayım.
Bu bayağı iriymiş gerçekten.
Ya baba sineni bir tutayım.
Misinayı tutma oğlum, iğne var.
Evet, iğne var.
Evet.
Tabii ki de.
Tehlikeli değil mi Mehmet Aras?
Evet. Bizim için de iyi balıkçılar lazım.
Hayır Demir, uzak dur, yine bir yerine diyecek Demir.
Bak sen. Evet. Bak şurada da içinde bak.
Arkadaşlar işte çocuklarla gelince böyle oluyor av.
Ne kadar güzel.
Yani onların da ihtiyacı var böyle ortamlara.
Bu levrek balığı değil mi?
O gargur.
Gargoz.
Hı hı.
Ya gargoz denizde olan. Hemen denize at.
Evet. Çok güzel bir boy. Gargurdan devam arkadaşlar.
Ver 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 ver. Ver.
İnşallah farklı bir tür yakalayacağız bugün. Arkadaşlar yine aldı. Bu sefer çekmeyeceğim, beklesin biraz.
Neden yere döküyorsun? Balıkları diyor.
Şu an balık oltada. Çekmiyorum abi, bekleyeceğim. Arkadaşlar bir şey daha aldı. Balık üstünde. Bakalım ne almışız. Çekelim. Geliyor Demir. Bakalım ne geliyor oğlum.
Babam beni de göster.
Dur oğlum. Hadi gel bakalım ne geldi.
Hadi be, hadi. Hadi be. Yine geldi.
Yine gargur arkadaşlar. Yine gargur, yine gargur maalesef. Demir de seviniyor.
Yine kaldı, yine kaldı.
<laughs>
Ama canlı kaldı.
Boğazına kadar yutmuş oğlum.
Hı?
Gırtlağına kadar yutmuş.
Ne?
İğneyi yutmuş oğlum.
Bana öpücük attı bana.
Hı hı.
Bunu değil sanak. Lazım babam. Onu biraz. Babam beni de göster. Babam beni de göster.
Gösterdim oğlum seni de.
Tamam.
İyi yutmuş arkadaşlar. Çıkardık.
Wow! Aha! No, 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 no!
Şöyle arkadaşlar. Bunu da alıkoyuyorum.
Bak dokunmasın da.
Arkadaşlar gargurları çifte çifte çekmeye başladık.
Öyle.
Tutuyoruz artık. Çocuklar da eğleniyorlar. Bunları götüreceğiz, pişireceğiz, yağda kızartıp yiyeceğiz.
Ver şunu. Ben bunu odunla keseyim.
Çocuklar eğleniyorlar işte <laughs> bu şekilde.
Aa! Geldi. Keseyim odunla bunu.
Yok.
Kemer mi?
Kesme koçum, kesme. Bu şekilde çocuklar eğleniyorlar arkadaşlar.
Rahmanirrahim. Ne oldu?
Oltayı da son birkaç atış daha yapacağız.
Kardeşim. Süper.
Daha sonrasında toplayıp gideceğiz. Gargodan başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Gel buraya gel. Hadi karavan yok. Bak sizi öldürürüm abi.
Sabah kefal avına gideceğim.
Karı karda geçsin.
Bu şekilde deniz hala yatık.
Sabah kefal yaparsa onu da çekip onunla video ekleyeceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın.